Marty Demir Ruh'un mabedine gitmişti. Onunla birlikte gelen dostlarını mabedin kapısında bıraktıktan sonra Marty Eon atasından yaşam enerjisini almış ve yazgısını öğrenmişti. Generale karşı dünyanın tek umudunun kendisi olduğunu, dört yenilmez lord'dan biri onu durdurmak için gönderilmişti ama karşısına C D F ajanları çıktı. Bu esnada Ali'nin Gigantor'un işletim sistemini bozma girişimleri Doktor Chen'in maharetleri yüzünden başarısız olmuştu ve General yeniden hayata dönmüştü.
No hay desafío en el mundo que nos pare y el momento ha llegado ya. Hoy en tan solo un instante cambiaremos de color nuestra realidad. Conmigo reirás y conocerás un mundo mejor. Y yo siempre estaré en tu corazón. Cruzando mares te encontraré. Somos amigos donde vayas te seguiré. Lugares nuevos llenos de color. En nuestras sombras no hay miedo ni rencor. Cruzando mares te encontraré. Somos amigos donde vayas te seguiré. Lugares nuevos llenos de color. En nuestras sombras no hay miedo ni rencor. Lugares nuevos llenos de color. En nuestras sombras
Buzlar Tanrısı. Durun! Burası artık kutsal bir yol. Sabırsızlıkla kavuşmayı beklediğimiz an geldi. Ve yüz yıllık bekleyişin ardından sabırlı İger sonunda uyandı. İger, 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 İger.
Bu adamlar nereye gidiyorlar böyle?
Ha, patron bak işte orada.
Hayır, hareket ediyor.
Bu şeker robot hala çalışıyor mu? Bunlar dekorasyon oldu.
Patron, şimdi ne yapacağız? Lütfen söyle. Hemen o uzaylı dostumuzu çağıralım. Lütfen, lütfen patron.
Biraz durun. Düşünüyorum işte.
<laughs>
Aa! <laughs> Marty! <laughs> Geri geldin. <laughs> Aa, ne oldu sana böyle? Parlıyorsun. Ve ayrıca bilmem farkında mısın ama üzerinden de dumanlar çıkıyor.
Ah, çocuk yanıyor, onu dışarı çıkartmalıyız. Hadi çıkartalım onu, hadi.
Aptal tabii ki yanmıyor. Zarar görmemiş. Tam tersine daha da mükemmel durumda. Gerçek bir mühendisle çalışmış olması gerek. Oo, çok iyi durumda görünüyor gerçekten.
Marty, ne oldu? Lütfen bir şey söyle. Beni duymuyor musun yoksa?
Baton, gitmen gerekiyor. Burası cehenneme dönecek. Hadi git Baton lütfen.
Buz kadar soğuk bir kalbi olan, kesinlikle duygusuz, insani hiçbir iz taşımayan bu kadar kötü bir robot bir insan için kendi varlığını tehlikeye atıyor. Tek söyleyebileceğim C D F'nin rehabilitasyon programıyla gurur duymamanın imkansız olduğu. Bu gerçekten müthiş bir şey.
Neden buradasın? Benim görevim çocuğu korumak.
Ve benim görevim de adamlarımı tehlikeden korumak.
Kim var orada?
Sakin ol Ali. Sadece uyuyakaldın.
Ah!
Bütün gece ayaktaydın. Dinlenmelisin Ali.
Zamanımız yok. Doktor Chen sistemdeki tüm girişleri kapatacaktır. O bunu yapmadan önce ben içeri sızmış ve sistemi bozmuş olmalıyım.
Ali, bunu zaten denedik. Planlar değişti. C D F onu engelleyebilmek için bir savaş planı yapıyor.
Biliyorum. Ama bütün bunları ben başlattım. Eğer bu hayatları kurtarmanın bir yolu varsa onu bulabilecek kişi benim. <laughs> Mutlaka bulmalıyım. İçine girmeliyiz. Yani beynine. Bana yardım edecek misin?
Ah. Pekala. Neye ihtiyacım var?
C D F'deki Gigantor'a ait bütün dosyaları istiyorum. Ee, teknik tanımlamalar, e, kos analizleri, haritalar ve... galiba biraz da yiyecek.
Ah. <laughs>
Vay canına. Neden arkamdasınız yoksa saklanıyor musunuz bakayım?
Sen liderimizsin, bizi korursun diye düşündük, öyle değil mi arkadaşlar? Sen bizi koru.
Delirdin mi sen? Sadece emir vereceğimi söyledim. Koruyacağım demedim.
Yüz yıldır bekliyordum. Ve nihayet kurtuldum. Artık senden intikamımı alacağım Eon.
Eon mu? Adamın her yeri çözülmüş ama beyni kesinlikle donuk.
Ne? Bana bak köpek, sakın Büyük Eager'a saygısızlık etme. Oh Eager. Bu anı öyle uzun zamandır bekliyoruz ki. Ah, büyük donmuş liderimiz, umudumuz Eager. Sen ne yapıyorsun? Onun gücünü almamı engelliyorsun.
Çok yanılıyorsun. O senin olduğunu sandığı kişi değil. Aslına bakarsan daha çok bir yok edici de diyebiliriz ona.
Sen ne cüretle böyle bir yalan söylersin? Nasıl aramıza girmeye çalışırsın? O bizim tanrımız. O tanrıların en büyüğü Eager. Eager.
Vay canına. Kendi adamlarına saldırıyor.
Seni aptal buz parçası haline dönüşmek istemiyorsan hemen buraya gel çabuk.
Patron, şimdi ne yapacağız söylesene lütfen patron.
Biri bana yardım etsin. Ah, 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 ah.
Eon. Bedenin yeni olabilir. Ama yaşam enerjini tanıyorum. Gel bakalım.
Aa, aa, ah.
Seni küstah.
Ah. Ah! Ah! Uçan yıldız topu!
Son görüşmemizin üzerinden tam bir yüzyıl geçmiş. Tam üç gün üç gece savaşmıştık. Yine de kazanan olmamıştı. Zafer benim olmamıştı. Kendi gücümü bana doğrulttuğun andan beri de generalin yenilgisini ve gelecek için oluşturduğu tehlikeyi anlatan bir heykel gibi böyle donmuş olarak duruyordum.
Fakat içten içe uğramış olduğum bu yenilgiden dolayı kendim ve general için utanç duymaktan vazgeçmedim. Bedenim donsa da aklımda intikamımı alacağım günün hayalini kurdum hep. Ve yüz yıl sonra bugün general bu hayalimi gerçekleştirmem için beni yeniden uyandırdı.
Anlaşılan Eon'dan sadece güçlerini almamışım. Düşmanları da beraber gelmişler.
Gel yeni Eon. Seni akıbetinle tanıştırayım. Ve emin ol, bu sefer buzlara gömülen sen olacaksın.
Titreşim bombası!
Vay canına! Marty sen kazandın. Düşündüğümden çok daha başarılısın. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. Rüzgarın sayesinde içimde hala donuk olan parçalar da çözüldü. Ve artık mükemmel çalışıyorlar. Şimdi gerçekten dövüşebiliriz. Yapamazsın. Böyle darbelerin ona zarar vermesi imkansız.
Gerçekten çok güçlüymüş.
Yani Win haklıymış. E onun varisi hayatta olsa gerek.
Bu dövüşü yarıda bırakmak benim için hiç iyi olmayacak. Darbemden zarar görmüş olduğunu biliyorum. İyileşmesine fırsat vermemeliyim. Ah! Aa! Ah! Ah! Uçan yıldız sopa! Aa! Aa!
<laughs> Benim buzum pırlantadan bile kuvvetlidir.
Aa! Aa!
Görünüşe bakılırsa bu defa zafer benim olacak Eon.
Aa!
Geri döndüğünüzü görmek beni çok mutlu etti Sayın General. Bugünü sabırsızlıkla bekliyordum. Her zaman olduğu gibi size çok ihtiyacımız var.
Kaan, duyduğuma göre ben yokken düzeni mükemmel bir şekilde korumayı başarmışsın.
Bölgeyi tahliye etme çalışmalarına uzun zaman önce başlandı ve oldukça hızlı ilerliyorlar. Buna Salt City ve Orange Valley'de dahil ama oradakilerin tümünün işbirliği içinde olduğu söylenemez ve bu da işlerin zamanında yapılmasına engel oluyor.
Sayın Bakan, biliyorsunuz General kulede ve Gigantor da onun kontrolünde. Onları ne olursa olsun oradan çıkarmamız gerekiyor efendim.
Federal hükümet elinden geleni yapıyor. Ama sadece birkaç eyalet hala karar veremedi.
Sayın Bakan, burası savaş başladığı an cehenneme dönecek, bunu bilin. Eğer insanlar burayı terk etmezse hayatta kalmaları mümkün değil. Bunu anlayın artık.
Biliyorum Gibson, elimden geleni yapacağım. İnsanları buradan ellerimle götürmem gerekse bile. İyi şanslar. Bana iki saat sonra rapor ver Gibson.
Bu noktada sana gerçekten ihtiyacımız var Gaf. Çünkü savaş konusunda tecrübelisin.
Efendim, Marty ile beraber ne gerekiyorsa yaparım. Çünkü bu da görevlerimden bir tanesi.
Sana bir şey soracağım. Generalin sonunu getirebilecek tek kişinin o çocuk olduğundan emin misin?
En ufak bir şüphem yok. Yüz yıl önce de generali durdurmuş olan şey yumruktu. Bugün de değişen bir şey yok. Yeniden hayata dönmüş olan generali durdurabilecek tek kişi o çocuk. Yani yumruğun efendisi.
Marty gibi küçük bir çocuk için fazla ağır. Demek ki onu koruma sorumluluğu da bize düşüyor. Öte yandan bu bize dünyayı generalden kurtarmak için bir şans veriyor. Bu yüzden efsaneye inanmak istiyorum.
İşte bütün teknikler, üretim raporları, açılış kodları.
<laughs> Vay canına, bir araya getirme kılavuzu bile varmış.
Ali, bunların hepsini aynı anda incelemek çok zor olmayacak mı acaba?
Evet sorulacak ama cevap bu arşivin içinde saklı olabilir. Tek tek bakmam gerekse bile onu mutlaka bulacağım.
Ali, neden kısa bir mola vermiyorsun?
Doktor Chen mola vermiyor. General de mola vermiyor. Demek ki ben de veremem.
Ee, ee. O hala Marty gibi düşünüyorum. Oysa artık Eon'un gücüne sahibim ve onun gibi düşünmeliyim. Konsantre olmalıyım. Aa! Aa! Aa!
E, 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 e.
Aa!
Söylesene, bizim sorumuz ne olacak patron? Büyük yumruklu patron bu kez yenildi.
Ha? Ne? Böyle konuşmayı bırak. Marty yenilmezdir. Kaybedemez. Tamam mı? Yenilmeyecek. Ne olursa olsun. Hmm, Tanrım yardım et. Lütfen yenilmesin. Lütfen Marty, lütfen. Sen yenilmezsin.
Aa! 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 Ha! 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 Kuyruklu yıldız. Aa! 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 Aa!
Geçen yüzyılda yaşamış olduğum utancı şimdi sen de yaşayacaksın.
Ah! Al bakalım.
Senden yardım istemedim. Neden hala buradasın?
Shadow, artık seninle aynı saftayız.
Öyle görünüyor. Kaybedenin tarafındayız.
Bize yenilmez lordlar demelerinin bir nedeni olduğunu gördünüz sanıyorum. Size sormak istediğim bir şey var, Sayın General.
Nedir o?
Doktor Chen Giganto'yu parçalamayı reddetti. Emirlerime itaat etmedi.
Senin emirlerin mi Kan?
General, sizinle birlikte birçok savaşa katıldım.
Ve bunlar savaşçılar arasında gerçekleşmiş savaşlardı. Oysa Gigantor'un yok edici gücü sadece düşmanlarımızın değil masumların da hayatlarını tehdit eder. Ve ben bunun gerçek savaş ahlakına aykırı olduğuna inanıyorum efendim.
Savaş ahlakı. Heh. Kaan, dünya çok değişti. Savaşlar artık bu kurallara göre yapılmıyor.
Generalim, Gigantorların geri gelmemelerini sağlamak konusunda size katılmaya yemin etmiştim efendim.
Ama geri geldiler. Zaferlerin sadece geçerli sebepler varsa elde edilemeyeceğini ise karanlıkta geçen o yüzyılda öğrendim. Zafer kazanmak istiyorsan önce içinde bulunduğun zamanın neler gerektirdiğine bakmalısın. Ancak bu şekilde yenilmez olabilirsin Kaan.
Siz zaten yenilmezsiniz. Bu kez zafer sizin olacak generalim. Bunu size Gigantor'un varlığı sayesinde vaat edebiliyorum.
Kaan, yeni bir yemin etmenin zamanı geldi. Doktor Chen, laboratuvarınıza geri dönün ve canlandırma programına
Nasıl isterseniz.
Başka bir şey var mı Kaan?
Hayır general.
Artık neler hissettiğimi biliyorsun Eon. Soğuk sistemine işliyor ve birazdan güç merkezini donduracak. Biraz üşüyebilirsin. Ve önümüzdeki yüzyıl boyunca da böyle kalacaksın. <laughs> Ben de zaferini garanti altına almak için generalin yanına gidip onun için savaşacağım. Bu olamaz.
Aa! Aa! Biraz daha kalmaz mısın? Dövüşümüz bitmedi daha.
Eon, demek senin için yaşamanın hiçbir anlamı yok.
Meteor yok edicisi! Aa!
Arktik buzul rüzgarı!
Marty, başardın, başardın. <laughs> Bu inanılmazdı. <laughs>
Aa, buraya gelin aptallar. Büyük yumruk efendim her şeyi halletti. Artık oradan çıkabilirsiniz.
Bitti mi yani?
Marty, zaten hiç şüphem yoktu ama yaptığın şey gerçekten inanılmazdı. O top gibi şeyi fırlatırken sen meteor yok edicisini ortaya çıkarttın ve... Bunu yapmayı nereden öğrendin? Yoksa mağaradayken ustanın ustasıyla mı karşılaştın acaba?
Orada çok şey öğrendim. Ve buradan çıktığımızda işler çok zor olacak.
Nasıl? Şaka mı yapıyorsun? Biraz önce o canavarı buza gömdün. Ondan daha kuvvetli başka kim veya ne olabilir ki acaba?
Tabii ki general.
Ah, hmm, korkmaya başladım.
Bu tüm aktif C D F birliklerine kumanda eden Gibson'ın çağrısıdır. Doğu ve Güney Güvenlik Güçleri, Batı Sahili Güvenlik Güçleri, Güney Hava Kuvvetleri, Kuzeybatı Silahlı Dağ Birlikleri ve geri kalan tüm C D F saldırı güçleri. Derhal B bin on dokuz bölgesinde toplanın. Kumanda ekibi de harekete geçecek ve yedinci Silahlı Birlikte buluşup B bin on dokuz bölgesine doğru yol alacak.
Dikkat! Nükleer operasyon kodlarını girin. Enerji sistemini harekete geçirin. Hem de hemen.
Güzel ve tam zamanında.